Değerli arkadaşlarım, işte şu an panel çekildi. Bu şekilde panelimizi mal sahibine teslim ettik. Mehmet Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Sizin de işleriniz olduğu zaman beni arayabilirsiniz. 0534 702 27 02 Salih Usta. Komple bu alan, bakın görmüş olduğunuz bu alan güzel bir şekilde yeşil panellerle kaplandı. Burası cemiyet. Burası güvenilir inşaat. Şöyle de inşaatı da çekelim. Evet. Ustamızın da eline sağlık. Mehmet Usta. Hadi hayırlı akşamlar. Mehmet Usta. Sağ olasın. İşte bu panelle güzel bir şekilde çekildi. Yine görmüş olduğunuz gibi arabamızda malzemelerimizi getirdik. İşimizi bitirdik, gidiyoruz. Kadir gecenizi kutlarım. Rabbim hepimizi bayrama ulaştırsın inşallah. Mehmet Bey'e de hayırlı uğurlu olsun.